İyi akşamlar dostlar. 16 Ekim 2024 tarihinde 5'i 10 geçe kamu aydınlatma platformuna Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ'den ihale süreci ve sonucu hakkında arkadaşlar bir bildirim geldi. Arkadaşlar haber geldiğinde hisse 43 lira 06 kuruşa kadar neredeyse tavana doğru giderken arkadaşlar bir dönüş yaptı. Tabi de şu anda %2.80 artıyla kapattı ve 41 lira 10 kuruş. Peki neden böyle sıçradı arkadaşlar? Hemen haberi okuyalım. İhale ve süreci sonucu. Şimdi baktığımız zaman 15 Mayıs 2024 tarihinde paylaştığımız 30 2024 ihale ne oldu? 132-33 arkadaşlar. Trafo Merkezi'nin rehabilitasyon projesi için ihale süreci sonuçlanmış olup tarafımıza sözleşmeye davet yazısı gelmiştir. Buna ek olarak Irak Elektrik Bakanlığı'nın 47-2024 nolu ihale arkadaşlar, bu da zaten trafo merkezinin rehabilitasyon projesi ayrıca bir durum. Sözleşmeye davet yazısı tarafımıza ulaşmıştır diyor. İki projenin toplam sözleşme bedeli 59 milyon 350 bin euro Amerikan doları arkadaşlar. Bu da 1 doların 34 lira 17 kuruş olduğunu düşünürsek arkadaşlar 2 milyar 27 milyon TL, hatta 28 milyon küsuratı da var diyebileceğimiz bir rakam. Haberin devamında diyor ki projeler kapsamında tahmini 2 milyon 500 bin kişinin elektrik tüketimine denk kapasiteli yüksek gerilim altyapısı yenilenecek olup ülkenin enerji altyapısının güvenilirliğine önemli ölçüde katkı sağlayacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah, devamı da gelir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.